Aa, nerede kaldı bunlar?
Anneciğim kahveye gelecekler dedim ya.
Ya vazgeçtilerse gelmekten? Ay yok, ben bir arayayım şunları.
Babaanne.
Biz geldik.
Ben de şimdi sizi arıyordum. Çok merak ettim çocuklar.
Günaydın.
Günaydın kızım. Günaydın oğlum.
Günaydın. Kusura bakma babaanne ya. Azra Hanım'ın hazırlığı uzun sürüyor ya biraz. Onu bekledik.
İlişme kızıma.
Biz kahvaltımızı ettik ama.
Olsun kızım, önemli değil. Her zaman da teknede kalınmaz oğlum. Burada rahat eviniz dururken sürünmeyin küçücük yerlerde. Hem Azra rahat edemez orada. Gel Şirin gel. <laughs> Bak Azra ile Cenk.
Merhaba Cenk.
Merhaba.
Sen beni hatırlamazsın tabii. Çok küçüktün memlekete geldiğinde. Tabii ben de küçüktüm ama ben seni çok net hatırlıyorum.
Kusura bakma ya.
Şirin hemşire. Babaannenle ilgilenecek bundan sonra.
Evet, Feride teyzem artık bana emanet. Hiç merak etmeyin. Tansiyon, ilaçlar hepsi bende.
Sağ ol. Hoş geldin o zaman.
Hoş geldin.
Gelin hanım da gelin hanım yani. Maşallah.
Öyledir, bir tanedir Azra'm. Hadi çocuklar ayakta kalmayalım, oturalım.
Ne güzelsiniz ya. Çok yakışmışsınız maşallah. Büyük aşk sizinki belli. Birbirinize bakışınızdan belli oluyor.
Biz de kahveleri içmemiştik, sizi bekledik. Ben gideyim kahveleri ayarlayayım. Nasıl içiyorsunuz kahvelerinizi, ben gideyim ona.
Serap Hanım siz hiç zahmet etmeyin, ben hemen gider söylerim.
Serap Hanım mı? Sen kayınvalidene Serap Hanım mı diyorsun? Asaleti zenginliğinden böyle bir şey herhalde. Değil mi Feride teyzem?
Yok. O pek öyle değil de. Azra?
Aa, yo ben öyle istedim. Konuşmuştuk bunu, hatırlamıyorsun anne.
Bunu hatırlamaya gerek yok Serap. Biz bir aileyiz. Bu bizim ananemiz, kültürümüz. Ben nasıl babaannesi oluyorsam senin de annesi olman gerekmiyor mu? Değil mi Azra?
Ne güzel söyledin be teyzem.
Anneciğim yani bu Azra ile benim aramdaki mesele. Sen öyle tercih ediyorsun, ben böyle. Ayrıca bizim aramızda herhangi bir sorun yok değil mi Azra?
Yok, yok tabii ki.
Yani sana zaten Feride babaanne diyor. Ama biz zamanla daha kaynaştıkça içimizdeki dengeyi bulacağız. Yani bu süreçte de müdahale etmezseniz sevinirim.
Sen de güzel söyledin Serap abla.
Şirin sen annemin tetkiklerine bakacaktın değil mi? Ha, sen onları hallederken ben de kahveleri ayarlayayım.
Şirin, sen kal kızım. Acelesi yok.
Olmaz Feride teyzem. Yani sağlıkçı dediğin kendinden önce ilk hastasını düşünür. Hani böyle kahramanlar oluyor ya bir anda görev adamına dönüşüyorlar. Onun gibi düşünsen.